İsmail'in 32 yaşına girdiğinde evlenmesi, çevresindekiler için oldukça geç bir zamandı. Türkiye'nin küçük bir ilçesi olan Mudanya'da yaşayan İsmail'in ailesi çoktan vefat etmiş, geriye sadece kendisi ve küçük kardeşi Aslı kalmıştı. Aslı, ablası İsmail'e göre 2 yaş küçüktü ve ikisi de babalarının onlardan beklediği gibi evlenip yuva kurmayı hayal ediyordu. Ancak Mudanya'nın dar kalabalık sokaklarında, İsmail için uygun evlilik fırsatları hızla azalıyor, o da artık ne gelsin, ne gitsin mantığıyla, şart koşmadan evlenmeye karar vermişti. Evlendiğinde İsmail, hiç beklemediği bir gerçekle karşılaştı. Eşi, cömertlikten uzak, duygusal anlamda da mesafeli biriydi. Paraya sıkı sıkıya bağlı, elini cebinden çıkarmaz, ne harcama ne de ilgi gösterme konusunda cimriydi. İsmail, sabır, sabır, diye kendi kendini teselli etti. Çünkü evlilikte her şey toz pembe olmayabilirdi. Fakat zaman geçtikçe evin içinde yalnızlığın ve soğukluğun arttığını hissetti. İsmail, eşinin ailesiyle birlikte yaşadığı evde saygı ve nezaketle davranmaya çalışıyordu. Ancak bu samimiyet karşılığını bulmadı. Kayınvalidesi ve kayınpederi, ona karşı oldukça sert ve mesafeli davranıyor, küçük kardeşi Aslı'ya bile saygı göstermiyorlardı. Acaba bana mı bir şeyleri yanlış yaptım? Diye düşündü İsmail. Eşi de aynı şekilde cimriydi, duygularını göstermekte zorlanıyor, evin harcamalarını kısıyor, hatta kendi ailesine bile yardım etmekten kaçınıyordu. Aslı'ya ise evlenip kendi hayatını kurması için sürekli baskı yapıyordu. Aralarındaki sorunlar arttıkça, İsmail kendini daha da yalnız hissetmeye başladı. Kayınvalidesi ve kayınpederi onu evin bir misafiri gibi görüyor, sanki orada olmaması gerekiyormuş gibi davranıyorlardı. İsmail'in içinde biriken kırgınlıklar, zamanla evin havasını iyice soğuttu. Eşinin davranışları yüzünden evlilik umduğu gibi gitmedi ve sonunda boşanma kararı aldılar. Boşanma süreci zorluydu. İsmail, evden çıkarıldı ve nereye gideceğini bilemedi. Kardeşi Aslı'nın evine gitmekten çekiniyordu. Çünkü aralarında bir süredir para yüzünden ciddi bir anlaşmazlık vardı. Aslı, İsmail'in eşine ödünç verdiği parayı geri almak istemiyordu ve bu durum kardeşler arasında büyük bir kırgınlık yaratmıştı. İsmail, sokakta kalmamak için gece yarısı Aslı'nın kapısını çaldı. Kapıyı açan Aslı, şaşkın ve biraz da kırgın bakışlarla karşıladı onu. "Bu saatte ne işin var burada, İsmail?" dedi. İsmail, başını öne eğerek anlattı başına gelenleri. Aslı, biraz tereddütle olsa da onu içeri aldı. Ev, babalarından kalma eski ama sıcak bir yerdi. İsmail, evin içinde yürürken eski anılar canlandı gözlerinde, babalarının sevgi dolu sesleri, annelerinin güler yüzü aklına geldi.
Ancak o gün, o an, her şeyin bittiğini hissetti. Aslı, İsmail'e içten bir kahve hazırladı. İkisi de sessizdi, kelimeler boğazlarında düğümlenmişti. Aslı, kardeşim, sen ne yaşadınsa, ben buradayım. Ama şu an hayatımda işler karışık, eşim ve kızımız başka şehirde. Onlarla aramda da fırtınalar kopuyor, dedi. İsmail, bu sözler karşısında biraz rahatladı. Çünkü yalnız olmadığını, en azından kardeşinin yanında olduğunu hissetti. Gece ilerledikçe, aralarındaki buzlar erimeye başladı. İsmail ve Aslı, hayatın üstlerine yüklediği tüm sorunlara rağmen birbirlerine destek olmaya karar verdiler. Ancak evin kapısında, pencerenin ardında, çözülememiş bir sır ve daha büyük bir fırtına bekliyordu onları. İsmail'in hayatındaki bu karanlık dönem, aslında onun için yepyeni bir başlangıcın habercisi olacaktı. Ama bu karanlıkta, kimse beklemediği bir gölge vardı. Aslı'nın evinde başlayan bu gece, Mudanya'nın sakin sokaklarında unutulmaz bir dönemin ilk adımı olacaktı. İsmail, o gece Aslı'nın evinde uyandığında, pencerenin kenarındaki ince perdeden sızan sabah ışıkları yüzüne hafifçe vuruyordu. Yorgun ve dağınık saçları, dün gece yaşananların ağırlığını simgeliyordu. Üzerindeki gri hırka, biraz eski ve yıpranmıştı ama rahatlığıyla içinde bulunduğu ruh halini yansıtıyordu. Aslı ise mutfağa gitmiş, kahvaltı hazırlıyordu. Üzerinde açık mavi, hafifçe simli bir bluz, siyah bir kalem etek ve topuklu olmamakla birlikte zarif bir babet vardı. Saçlarını gevşek bir topuz yapmıştı, yüzündeki hafif makyaj, ona hem canlılık hem de olgun bir cazibe katıyordu. İsmail, onun bu haline baktıkça, içinde bastırılmış bir şeyler kıpırdanıyordu. Yılların getirdiği yorgunlukla karışık bir umut. "Günaydın," dedi Aslı mutfaktan seslenerek. "Kahvaltıyı hazır ettim, biraz daha kahve alayım mı?" İsmail, ağır ağır kalktı ve uzun zamandır hissetmediği bir sıcaklıkla karşılandı. Kardeşinin evinde, evet, belki de ilk kez kendini bir yere ait hissediyordu. "Günaydın, Aslı. Sağ ol, kahve alabilirsin," diye yanıtladı. Kahvaltı masasında otururken, İsmail sessizce dışarıya baktı. Mudanya'nın daracık sokakları, sabahın erken saatlerinde bile hareketliydi. "Senin durum nasıl?" diye sordu, sesinde küçük bir merak. Aslı, gözlerini kaçırmadan yanıtladı. "Eşim, Ayhan, hala şehir dışında. Kızımız Elif ise annesinin yanında. Aramızdaki sorunlar derinleşiyor ama ben vazgeçmek istemiyorum. Biliyorum, senin de hayatında zor zamanlar geçti. Bazen düşünüyorum, sanki biz aynı gemideyiz ama farklı dalgalarda boğuluyoruz." İsmail hafifçe gülümsedi. "Aynı gemide olmamız kötü bir şey değil aslında.
Belki de birbirimize daha çok tutunmalıyız. Ancak bu sözler, içindeki sıkışmışlığı tam olarak hafifletmiyordu. Çünkü evlilikten sonra yaşadığı soğukluk, maddi sıkıntılar ve ailesinden uzak kalmanın verdiği yalnızlık, onu derin bir çıkmaza sürüklemişti. Gün ilerledikçe, İsmail dışarı çıkmak istedi. "Sana bir kahve ısmarlayayım, Mudanya çarşısında yürüyelim," dedi Aslı'ya. Aslı gözlerini kısıp, hafifçe gülümseyerek cevap verdi. "Hadi bakalım, seninle gezmek iyi gelir. Ama benden kahve parasını bekleme, son zamanlarda cüzdanımda cimri." Diyerek aralarındaki buzları biraz daha eritti. Mudanya'nın renkli esnaf sokaklarında yürürken, İsmail ve Aslı arasında geçen sohbet giderek derinleşti. İsmail, eşinin cimriliğini ve soğukluğunu anlatırken, Aslı da kendi evliliğindeki fırtınaları paylaştı. İsmail bir ara esprili bir şekilde, "Demek ki evliliklerimiz çorba gibi, içine ne koyarsan o tadı alıyorsun. Benimki biraz tuzsuz, seninki biraz fazla acı," dedi. Aslı gülerek, "En azından senin çorbanın içine tuz atmayı düşünüyorlar, benimkinde biberler uçuşuyor," diye karşılık verdi. Geceye doğru, Aslı ve İsmail, Mudanya'nın sahil kenarındaki küçük bir kafeye oturdular. Denizden gelen hafif esinti, yüzlerini okşuyor, dalgaların sesi ise ruhlarını hafifletiyordu. İsmail, kardeşine dönüp, "Biliyor musun, bazen hayat bir balıkçı teknesi gibi. Dalgalarla boğuşurken, en çok ihtiyacın olan şey sağlam bir ağ ve yanında güvenilir bir kaptan," dedi. Aslı, gözleri dolu dolu, "Belki de o kaptan biziz birbirimiz için," dedi. Ancak o an, İsmail'in telefonuna gelen bir mesaj, huzurun aniden bozulmasına neden oldu. Mesajda, eski eşinden kısa bir not vardı. "Sana söylemediğim bir şey var. Bunu öğrenmek zorunda kalacaksın." İsmail, donuk bir ifadeyle telefona baktı. O an, Mudanya'nın sakin sokakları bile bir anda karanlık bir sırla yüklendi. Kim bilir, belki de bu sır, İsmail'in hayatını tamamen değiştirecek, onu yeni ve hiç beklemediği bir yola sürükleyecekti. Aslı ise kardeşinin yüzündeki o değişimi fark etti ama sormadı. Çünkü bazen en büyük sırlar, en sessiz anlarda saklanırdı ve böylece Mudanya'nın huzurlu sabahı, karanlık bir bilinmezliğin gölgesinde sona erdi. İsmail için yeni bir mücadele, yeni bir başlangıç kapıda bekliyordu. İsmail, telefonunu elinde sıkıca tutarken, eski eşinden gelen kısa ve gizemli mesajın ağırlığını omuzlarında hissediyordu. "Sana söylemediğim bir şey var. Bunu öğrenmek zorunda kalacaksın." Mesajdaki sözler, zihninde bir fırtına koparmıştı. Ne olabilirdi bu sır? Neden şimdi, boşanmanın eşiğinde böyle bir şey ortaya çıkıyordu? İçindeki merak ve endişe, onu adeta ele geçirmişti. Akşamın ilerleyen saatlerinde, Aslı'nın evinde sessizlik hüküm sürüyordu.
İsmail, odasında oturmuş, düşüncelerle boğuşuyordu. Duvarda asılı olan, babaları Mehmet'in eski fotoğrafına bakarken, "Babam olsaydı ne derdi şimdi bana?" diye sordu kendi kendine. Mehmet, her zaman ailesine düşkün, adaleti ve sevgiyi öğütleyen bir adamdı. Ama şimdi, İsmail yalnızdı ve geçmişin gölgeleriyle baş başaydı. Aslı, mutfaktan hafifçe adım sesleriyle gelerek İsmail'in yanına oturdu. Üzerinde bordo kadife bir hırka vardı, saçları omuzlarına dökülmüş, hafifçe dalgalıydı. Gözlerinde kararlılık ve şefkat vardı. "Kardeşim, seni böyle görmek zor," dedi yumuşak bir sesle. "O mesaj ne demek olabilir? Sana yardım etmek istiyorum." İsmail derin bir nefes aldı. "Bilmiyorum, Aslı. Ama hissettiğim tek şey, bu işin içinde saklı bir şeylerin olduğu. Belki de evliliğimizin neden böyle bittiğini açıklayacak bir şey." Aslı, "O zaman birlikte çözelim," dedi. "İkimiz bir araya gelirsek, üstesinden gelemeyeceğimiz sorun yoktur." İsmail hafifçe gülümsedi. "Seninle her şeyi göze alırım." O anda dışarıdan gelen bir telefon sesiyle irkildi. Aslı'nın telefonu çalıyordu. "Alo," dedi, sesi biraz endişeliydi. Karşıdaki ses tanıdık biriydi, Ayhan, Aslı'nın eşi. "Aslı, sana söylemem gereken bir şey var," dedi telefonu biraz alçaltarak. Aslı, telefonu kapattığında yüzü bembeyazdı. "Ayhan, Elif ve ben. Aslında Arife'nin yanında değilmişiz. Bir sorun var. Beni aradı ve derken gözlerinden birkaç damla yaş süzüldü. İsmail hemen yanına yaklaştı, "Ne oldu? Bana anlat," dedi. Aslı, derin bir nefes aldı ve başladı anlatmaya. Ayhan, iş yerinde büyük bir problem yaşadı. Kredi borçları, icra takibi. Elif de hastaymış ama kimseye söylememiş. Arife ise bizi yanıltmış. Aslında Elif onun yanında değilmiş. Zaten Arife'yi hep şüpheli buldum ama şimdi anladım ki sadece şüpheli değil, aslında bizim hayatımıza zarar veren biri. İsmail, şaşkınlık ve endişe içinde, "Peki ne yapacağız?" diye sordu. Aslı, "İşte tam da bu yüzden seninle konuşmamız lazım. Sadece kendi sorunlarımız değil, etrafımızdakilerin de hayatımızı nasıl etkilediğini anlamalıyız," dedi. O gece, kardeşler arasında yeni bir dayanışma doğuyordu. İsmail, Aslı, hayatın acı gerçekleriyle yüzleşirken, birbirlerine daha sıkı sarılıyorlardı. Ama dışarıda, Mudanya'nın sessiz sokaklarında, karanlık bir figür gizleniyordu, geçmişin izlerini taşıyan ve onların hayatını sonsuza dek değiştirecek bir sır perdesi aralanıyordu ve o sır, sadece onları değil, bütün aileyi içine çekecek bir girdabın başlangıcı olacaktı. İsmail ve Aslı, bu karanlıkta birbirlerine tutunmak zorundaydılar, çünkü önlerinde çözülmeyi bekleyen bir bilmecenin kapısı aralıktı.
Her adımda gerçek biraz daha görünür olacak ama aynı zamanda daha fazla soru doğuracaktı. Mudanya'nın sakin görünüşü aslında fırtınaların habercisiydi ve bu fırtına, İsmail'in hayatının en büyük sınavı olacaktı. İsmail, Aslı'nın anlattıklarıyla sarsılmıştı. Mudanya'nın dar sokaklarında, akşamın serinliğiyle birlikte içindeki karanlık da büyüyordu. "Arife! O kim?" diye sordu, gözleri karanlıkta parıldayarak. Aslı, biraz duraksayarak, "Biliyor musun, küçükken mahallede herkes Arife'den çekinirdi. Kurnaz, lafını esirgemeyen, dedikoducu biriydi. Ama şimdi hayatımıza nasıl sızdığını görmek, beni gerçekten korkutuyor," dedi. İsmail, kafasını iki eli arasına aldı. "Yani demek ki, sadece evliliklerimiz bozuk değil, hayatımızı saran bir ağ var ve biz bunun içinde örümcek misali sıkışmışız," diye espri yaptı. Aslı hafifçe güldü, "Evet, ama bu örümceğin ağlarında kalmak istemiyorum. Hem senin cimri eşinin yerine ben geçsem, bari biraz parayı ben saklarım, o kadar," diyerek aralarındaki gerginliğini biraz hafifletti. Ertesi gün, İsmail ve Aslı, Arife'yi bulmak ve gerçekleri öğrenmek için birlikte hareket etmeye karar verdiler. Arife'nin yaşadığı küçük, eski bir apartman dairesine gittiler. Kapıyı açan Arife, simasına yansıyan alaycı bir tebessümle, "Hoş geldiniz. Size çay getireyim mi? Yoksa derdinizi anlatacak vaktiniz mi var?" diye sordu. Arife'nin üzerindeki koyu renkli elbise, abartılı takıları ve kalın makyajı, onu adeta bir gece kulübü sanatçısı gibi gösteriyordu. Saçları dalgalı ve dikkat çekiciydi ama gözlerindeki soğukluk, içindeki fırtınayı gizliyordu. "İsmail, neden bizim hayatımıza bu kadar müdahale ediyorsun?" diye sordu sertçe. Arife alaycı bir kahkaha attı. "Müdahale etmek mi? Ben sadece gerçekleri ortaya çıkarıyorum. Herkesin sakladığı sırları. Mesela senin eşin neden bu kadar cimri? Çünkü korkuyor. Korkuyor çünkü arkasında sakladığı bir şey var," dedi. Aslı, "Ne saklıyor?" diye sordu. Arife, "Onun sırrı, senin de öğrenmen gereken bir şey," diyerek kapıyı kapattı. İsmail ve Aslı, Arife'nin sözleriyle şaşkına dönmüştü. Mudanya'nın sessiz hayatı, şimdi gizemlerle dolu bir labirente dönüşmüştü. İsmail, "Bu işin içinden çıkmak için birbirimize daha çok ihtiyacımız var," dedi. Aslı başını salladı, "Evet, ama dikkatli olmalıyız. Arife gibi biriyle baş etmek kolay değil." O gece, İsmail ve Aslı, geçmişin gölgeleriyle dolu evlerinde, geleceğin belirsizliğine karşı birbirlerine söz verdiler. Mudanya'nın sakin yüzü altında, fırtına giderek büyüyordu ve bu fırtına, hayatlarını kökünden değiştirecek bir çığ gibi üzerlerine gelecekti. Ama en büyük sır, henüz ortaya çıkmamıştı. Ve o sır, sadece İsmail ve Aslı'nın değil, tüm ailelerinin kaderini belirleyecekti.
İsmail, Aslı ile birlikte Arife'nin evinden ayrıldıklarında, Mudanya'nın sokakları sanki daha da karanlık ve soğuk görünüyordu. İçlerindeki huzursuzluk, gecenin sessizliğinde yankılanıyordu. Bana bu kadar ipucu vermekle neyi amaçlıyor acaba? Diye düşündü İsmail, yürürken cebindeki telefonuna sıkıca sarılarak. Aslı ise, Arife'nin oyunlarına gelmemeliyiz. Ama bir yandan da gerçeği öğrenmek zorundayız, diye yanıt verdi. Ertesi sabah, İsmail, eski evliliğinden kalan eşyaları toplamak için kayınvalidesinin evine gitmeye karar verdi. Üzerinde koyu renk bir trençkot, altına giymiş olduğu kot pantolon ve rahat deri ayakkabıları vardı. Saçları hafifçe dağınık, yüzünde ise kararlı bir ifade vardı. Kayınvalidesinin evi, Mudanya'nın eski mahallelerinden birinde, dar ve taş döşeli sokaklardan birindeydi. Kapıyı açan kadın, yaşını belli eden kırışıklıklarla dolu yüzüne rağmen hala sert ve mesafeli bir bakışa sahipti. "Hoş geldin, İsmail," dedi kayınvalide, sesi keskin ve biraz alaycıydı. İsmail, "Almam gereken birkaç eşya var," diyerek içeri girmeye çalıştı. Kadın, "Tabii, tabii. Ama seninle konuşacaklarım var. Evlilik böyle olmaz, senin yüzünden evimizde huzur kalmadı," dedi. İsmail, sakin kalmaya çalışarak, "Beni suçlamak kolay ama gerçekler farklı," dedi. Kadın, "Gerçekler mi? Onları ortaya çıkaracak kişi ben olacağım," diyerek kapıyı sertçe kapattı. İsmail, dışarı çıktığında nefesini derin çekti. Sanki her yer düşman dolu, diye mırıldandı. Yürürken, Mudanya'nın kahvelerinden birine girdi. Kahvede, eski tanıdığı Hasan Bey oturuyordu. Hasan, yılların tecrübesi ve gözlerindeki bilgelikle, "İsmail, zor zamanlar geçiriyorsun. Ama unutma, her fırtınanın sonunda güneş açar," dedi. İsmail, hafifçe tebessüm ederek, "Umarım dediğin gibi olur Hasan Bey. Çünkü bu fırtına beni derinlere çekiyor," dedi. Kahvenin sıcak atmosferinde, İsmail'in zihni biraz da olsa rahatladı. Ancak cep telefonundan gelen yeni bir mesaj, huzurunu tekrar bozdu. Mesajda, "Bugün akşam 8'de eski sahilde görüşelim. Gerçekleri konuşma zamanı geldi," yazıyordu. Gönderen bilinmiyordu. İsmail, mesajı Aslı'ya gösterdiğinde, Aslı'nın gözleri büyüdü. "Bu bir tuzak olabilir," dedi. "Ama eğer gerçeği öğrenmek istiyorsan, gitmelisin. Ama dikkatli olmalısın." İsmail, "Giderim. Belki de bu, hayatımı değiştirecek o an," dedi kararlılıkla. Akşam olduğunda, İsmail eski sahildeydi.
Denizden gelen hafif rüzgar, yüzünü okşarken, etraf sessizdi. Gölgenin içinden bir adam çıktı. Yüzü görünmüyordu ama sesi tanıdı. "Merhaba İsmail. Uzun zaman oldu," dedi gizemli kişi. İsmail, kalbinin hızla çarptığını hissederken, "Sen kimsin? Ve ne istiyorsun benden?" diye sordu. Adam, "Gerçekleri öğrenmek istiyorsan, hazır olmalısın. Çünkü bildiklerin sadece buzdağının görünen kısmı," dedi ve ardından karanlığın içinde kayboldu. İsmail, orada tek başına kaldığında, hayatının en büyük mücadelesine hazırlandığını anladı. Mudanya'nın sakin görünümü, ardında fırtınalar saklıyordu ve o fırtına şimdi tam önündeydi. Her adımda gerçeklerin ağırlığı daha fazla hissedilecek, her sır yeni bir kapı aralayacaktı ve İsmail, o kapıdan içeri adım atmak zorundaydı.